Sizden sıfırın matematikte ne işe yaradığını düşünmenizi ve ona göre bir hikaye yazmanızı istiyorum. Toplama ve çarpma işlemlerinde sıfırın etkisine dair bir yazı.
Yani kağıtlarımız dolu gelecek.
İlk bakışta hepimiz sıfır hakkında yazılacak pek bir şey olmadığını düşündük. Çünkü sıfır hiç gibi bir şey demekti. Olmayan bir şey hakkında ne yazabilirdik? Neyse ki İpek öğretmen bizden ne istediğini anlattı. Sıfırın çarpma ve toplama işlemlerine etkisiyle ilgili bir hikaye yazmamızı istiyordu. Eve gitmeden önce parkta arkadaşlarla ödevi tartıştık.
Sıfır da diğer sayılar gibi bir sayı aslında. Neden sadece sıfır hakkında yazıyoruz ki?
Halimize şükredelim Pırıl. Sadece sıfır hakkında yazıyoruz. Ya öğretmen bir milyon hakkında yazın deseydi? Oo, ne çok sıfırla uğraşmak zorunda kalırdık o zaman. <laughs>
Deha, sıfır yüzyıllar önce bulundu deyince Cesur şaşırdı. Çünkü sayıların nesnelerin üstünde hep var olduğunu sanıyordu. Cesur'un bazı şeyleri yanlış anladığını düşünen Deha, ona doğruları anlatmaya başladı.
Sayılar aslında doğal yaşamdaki ihtiyaçlardan dolayı bulunmuş Cesur.
Nasıl yani?
İnsanlar doğayı anlamak, karşılaştıkları sorunları çözmek için çabalarken sayıları bulmuş.
Cesur'un kafası iyice karışmıştı. Yüzyıllar önce yaşamış insanların sayıları nasıl bulduklarını hala anlayamamıştı.